Yirminci deva. Ey derdine derman arayan hasta! Hastalık iki kısımdır. Bir kısmı hakiki, bir kısmı vehmidir. Hakiki kısmı ise Şafii Hakim-i Zülcelal, küre-i arz olan Eczahane-i Kübrasında her derde bir deva istif etmiş. O devalar ise dertleri isterler. Her derde bir derman halk etmiştir. Tedavi için ilaçları almak, istimal etmek meşrudur. Fakat tesiri ve şifayı Cenab-ı Hak'tan bilmek gerektir. Dermanı o verdiği gibi şifayı da o veriyor. Hazık mütedeyyin hekimlerin tavsiyelerini tutmak ehemmiyetli bir ilaçtır. Çünkü ekser hastalıklar su-i istimalattan, perhissizlikten ve israftan ve hatiyattan ve sefahetten ve dikkatsizlikten geliyor. Mütedeyyin hekim elbette meşru bir dairede nasihat eder ve vesayada bulunur. Sui istimalattan, israfattan men eder, teselli verir. Hasta o vesaya ve o teselliye itimat edip hastalığı hafifleşir, sıkıntı yerinde bir ferahlık verir. Ama vehmi hastalık kısmı ise onun en müessir ilacı ehemmiyet vermemektir. Ehemmiyet verdikçe o büyür, şişer. Ehemmiyet vermezse küçülür, dağılır. Nasıl ki arılara iliştikçe insanın başına üşüşürler. Aldırmazsan dağılır. Hem karanlıkta gözüne sallanan bir ipten gelen bir hayale ehemmiyet verdikçe büyür. Hatta bazan onu divane gibi kaçırır. Ehemmiyet vermezse adi bir ipin yılan olmadığını görür, başındaki telaşına güler. Bu vehmi hastalık çok devam etse hakikata inkılap eder. Vehham ve asabi insanlarda fena bir hastalıktır. Habbeyi kubbe yapar, kuvve-i maneviyesi kırılır. Hususan merhametsiz yarım hekimlere veyahut insafsız doktorlara rast gelse, evhamını daha ziyade tahrik eder. Zengin ise malı gider. Yoksa ya aklı gider veya sıhhatı gider. Lemalar Risale-i Nur'dan. Bir sonraki videoda görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun. LÂYETECEZZA-NUR.